Birileri ısrarla bu seçim sürecini Türkiye karşıtlığı veya Türkiye yandaşlığı yarışına çevirmek için uğraşıyor. Çok tehlikeli bir oyun. Bu sürecin sonucunda bir kişi Cumhurbaşkanı seçilir ama ne Kıbrıs Türk halkı, ne Türkiye, ne de iki halk arasındaki ilişki kazanmış olur. Kaybeden hepimiz oluruz. Bu seçim hainlerle milliyetçiler arasında bir seçim değildir. Bu seçim Kıbrıs Türk halkını tümüyle kucaklaması gereken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı seçimidir. Bu seçimde hiçbir vatan haini veya Rumcu aday yoktur. Bu seçimde hiçbir aday milliyetçiliğini tek elinde bulundurmamaktadır. Bu seçimde Türkiye'yi sevmeyen hiçbir aday yoktur. Çünkü her Kıbrıslı Türk, Türkiye sevgisiyle doğar ve büyür. Bu seçimde Kıbrıs sorununun çözümüyle ilgili farklı duruşları olan adaylar vardır. Seçim büyük oranda bununla ilgilidir. Bu seçim Covid on dokuzda başlayan yeni zamanların farkında olanlarla olmayanlar arasında bir seçimdir. Bu seçim kendi irademize ve demokrasimize sahip çıkanlarla seçilebilmek için her şeyi yapabilecekler arasındadır. Bu seçim kısacası göklerden vahiy bekleyerek seçilecek, sonuçlanacak bir seçim de değildir. Kıbrıs Türk halkı bu seçimde bir karar vermek durumundadır. İçindeki Türkiye sevgisi hiçbir zaman eksilmeyen ve eksilmeyecek olan Kıbrıs, Doğu Akdeniz ve diğer her konuda Kıbrıslı Türklerin ve Türkiye'nin çıkarlarının ortak olduğunu söyleyen, bütün halkı kucaklayan adaya mı oy verecek, yoksa kendi dışındaki tüm adayları arkasına aldığı derin ilişkilerle kötülemekten kaçınmayan bir adaya mı yönelecek? Bu seçim Kıbrıs Türk seçmeninin tarihle sınavıdır. Ben Kuzey Kıbrıs Türk seçmenine güveniyorum.
Ne mutlu bana ki iki yüz bin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti seçmeninin bir ferdiyim. Ne mutlu bana ki Kıbrıslı Türk'üm.